Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün T C Games'i nasıl indireceğiz ve kuracağız onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Google'ı açtık arkadaşlar. T C Games yazıyoruz. Hemen eski videolarımdan olan T C Games'in yeniden indirme nasıl indirilir onu göstereceğim. Kurmanı göstereceğim. Site açıldıktan sonra arkadaşlar download üç sıfır var. Buraya tıklıyorsunuz. Ve tabii ki inme seçeneği geliyor. İndiriyorsunuz. İndirmeyi başlatıyoruz. Arkadaşlar e, telefona nasıl bağlanır falan filan onun da videosunu çekeceğim ama biraz geç olacak ama çekeceğim. Onun da videosunu çekeceğim. Nasıl indirilir, nasıl işte telefona kuracağız, telefonu bağlayacağız, oyunu nasıl oynayacağız. Benim diğer videolarımda hepsinde var zaten. Fakat bunda da şey yapacağız. Yeniden videosunu çekeceğim. Bazı arkadaşlar bilmiyor, onu şey yapacağız. Yeniden öğreteceğiz. Evet arkadaşlar, indirme tamamlandı. Hemen açıyorum. Klasörü açıyoruz. Bekle, ekrana almışım. Bunu açıyoruz. İngiliz diyor. Türkçesi yok. OK diyoruz. İleri, yükle diyoruz. Her şeyi yüklüyor. Tamam, kuruluyor, kuruluyor. Ve kurulum tamamlandı. Bunların hepsini kapatıyoruz ve nereye gitti bu? Nereye kuruldu lan bu? Evet, sonunda buldum işte. E, kendi şeyi buraya düşmüş, ekrana almamışız. Bunun kısa yolunu ekrana almamız lazım. Evet. Yenileme var. Yenilenme var. Programda böyle açılmıyordu eskiden. Böyle şimdi yeniden böyle açılıyor. Evet, bu kısım geldi arkadaşlar. Bu kısım geldikten sonra zaten biz ne yapıyoruz? Telefonumuza da T C Games'i indiriyoruz. T C Games'i indirdikten sonra ve U S B ile bağlıyoruz. Bu kadar basit. Burada bir şey böyle, böyle bir zor olacak bir şey yok. Burada zaten kendi anlatıyor ne, nelere izin vereceğimizi telefon üzerinden. Gelişmiş seçeneklerden U S B hata ayıklama modunu aktif edeceğiz. Bu kadar basit. Bu videonun da sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.